Veya ilk 11 haberi yapabilmek için son antrenmanı beklemek gerekiyor. Son antrenmanda Sergen Hoca yelekleri ilk 11 oyuncularına verir, oyunculara verir. Diğer oyuncular arka bölüme gider, o zaman anlaşılır. Ama bir Hasic sürprizi bekliyoruz biz kanatlarda. Orta saha üçlüsünde Atiba, Oğuzhan, Mensah üçlüsü var. Bir kanatta Boyd, diğer kanatta Hasic sürprizi var. Larin'le ilgili henüz konuşmak için erken, oynayacak mı oynamayacak mı noktasında ben Larin'le ilgili hakkımı yarın saat 17-18 sularına kadar saklamak istiyorum. Oynama ihtimali de var. O yüzden yani bir aradayım henüz. O yüzden Larin'le ilgili net bir ifade kullanmaktan kaçınıyorum ama bugün itibariyle ben Sergen Hoca'nın antrenmanlarda Hasic'le yakından ilgilendiğini, antrenmanlarda oyunu sık sık durdurup Hasic'le birebir konuştuğunu, ona biraz daha akıl verdiğini, yol gösterdiğini, çok ilgilendiğinin bilgisini aldım. Trabzonspor kadrosu içerisinde kendisine yer bulabileceğinin de sinyalini aldık. O yüzden Necip'i sağ bekte bekliyoruz. Ön tarafta, onun önünde kanatlarda Lens'i değil de bir kanatta Boyd'u, diğer kanatta Hasic'i bekliyoruz. Sergen Hoca zaten hafta boyunca bu maçın öneminden bahsediyor. Beşiktaş yönetimi neredeyse her gün Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde orada yatıyor, orada kalkıyor dersek yanlış olmaz.
Hı hı.
Kabataslak bunları söyleyeyim Trabzonspor maçı özelinde.
Teşekkür ettik Sercan Dikme. Özellikle bu şık görüntün <laughs> içinde izleyicilerimiz de konuklarımız da Sercan Dikme'nin bugünkü tarzını çok beğendi.
Ben de evet.
Şimdi rahat rahat konuşabilir telefonla.
Şimdi evet. Kalinic'le alakalı çok güvendiğim bir gazeteci dostum mesaj attı. 3.2 milyon euroluk bir biliyorsun Kalinic'in yıllık ücreti var. Beşiktaş onu 2 milyon euroya şu şekilde indirmeye çalışıyormuş. 2 milyon euro artı bonuslara getirmeye çalışıyormuş. Kalinic hakkında o bilgi verelim. Şimdi biliyorsun içeride bir...
Türk mü gazeteci?
Evet.
Güvenme o zaman.
<laughs> Yok ben çok güvenirim. Hakikaten çok güvenirim yani.
Şaka yapıyorum.
Şimdi içeride bitirim ikili oturuyor biliyorsun yani. Tam soruyu bilemedik. Onu söyleyeyim. Ben sorunun da bilinmediğini kabul ettim. Ama ve lakin şu soruyu bir daha alabilir miyiz? O ilk ben kimim sorusunu. Bir gelsin bir şeye.
Evet. Bakın diyorum ya, duruyor bir yerde duruyor Ilgaz Çınar'da bu konu.
Aha.
Evet, ben kimim sorusunu yeniden istiyor.
Bir gelsin abi. Bir getirsin bitirim ikili.
Söyleyecekleri var herhalde, bir isteyelim.
Jackie Chan'le Chris Tucker orada oturuyor şimdi. Çok güldüler biz bilemedik diye.
Okan ve
Öyle mi?
Tabii.
Cengiz Han'ı soruyorsun.
İşte, ha, evet bitirim ikili diyorum.
Abi orada konfeti falan attılar.
Tabii tabii.
Kutlamalar oldu içeride.
Şimdi ben kimim sorusu geldi. Ne diyor abi şurada? Avrupa'da sadece nerede oynadım diyor.
İspanya ve
İspanya ve
Ha?
İtalya'da.
İtalya.
Şimdi bitirim ikili alsın abi soruyu. Hatta o soru kalsın. Ekran ikiye bölünebiliyorsa bana Miranda'nın bir kariyerini çıkartsınlar şeye.
Evet.
Unuttukları bir Avrupa takımı mı var?
Evet.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Evet. O yüzden bilemedi zaten Ilgaz Çınar.
Yok, hayır, hayır.
<laughs>
O yüzden değil, o yüzden değil. Ama insan bazı kopyalardan hakikaten dağılabiliyor.
Oradan sadece çıkarsa yırtacak.
Evet. Hı.
Çok kısa bir Fransa macerası yaşamış, onu da unutmuşuz diyor Cengiz Han.
Yok. Yani Sochaux kulübü Miranda için 2 milyon euro yatırım yapacak, 24 maça çıkartacak.
Çok kısa dedi, kaç ay?
Ondan sonra satacak ve biz kısa Fransa macerası diyeceğiz yani. <laughs>
Ben sordum o yüzden mi bilemedi? Yok hayır o yüzden
Onu eklese bulur muydu?
Efendim?
değil diyor.
Onu eklese bulur muydu?
Hayır yok. Bak bulup bulamama farklı bir şey o anda aklıma gelmedi.
Tamam.
Ama ve lakin ben soruda Avrupa'da sadece İspanya ve İtalya deyince abi aklına başka şeyler geliyor. Ne oluyor abi? Kimi hatırlayamıyoruz falan diyorsun yani.
Ama bir anda hatırladınız.
Yok, bir anda hatırlamadık. Sen bir anda demesen ben hiç hatırlamayacaktım da.
Tamam, daha bir hakkınız daha var.
<laughs> O farklı.
O Fransa tarafı olsaydı ben belki hatırlayabilirdim.
Şimdi
Evet abi,
Bana ne
bir ben
belki
var?
kim bakalım.
hatırlayacaktım abi yani.
Bir ben kimim, bir enler daha, başka enler de var. Göreceğiz diğerlerinde de nasıl bir performans sergileyeceksiniz.
Ne oldu? Nasıl şimdi?
Sercan Dikme önemli haberler verdi.
Nasıl şimdi süt dökmüş kedi gibi de içeride? <laughs>
<laughs> O vallahi hala kutlama yapıyor abi içeride bak.
Yok, o halinden çok memnun şu anda. O da aynı soruyu sordu ya, onu yazsaydım bilecek miydi dedi mesela.
Yapıyorlar değil mi? Abi şimdi öyle olsaydı böyle olsaydı yok. <laughs> Sen soruyu yanlış sormuş musun? <laughs>
Şimdi teşekkür ediyoruz ama Ilgaz Çınar'a burada her söylediğimize cevap verirken, dolu dolu yorumlar yaparken bir yandan da dediğim gibi o arka tarafta taradı taradı taradı
Yok canım, doğru.
Tabii.
ve buldu. Tebrik ediyorum ben.
Şimdi bak bizim meslekte
Eksiğimizi, yanlışımızı demeyelim, eksiğimizi.
5 sene yıpranma payı vardır.
Evet abi. Ben de beraberken bir sene. <laughs>
Mustafa'ya artı 5 daha yazarsın. Ilgaz da çünkü tabii.
Öyle mi diyorsun? Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Bir bakayım böyle şu halimin bir şey görüntüsünü
Yani
Tabii.
alayım.
görüntüsünü al. Ben sana
Tabii.
Sen de
sonra iyi estetisyenlerin numarasını vereceğim yani.
<laughs>
6 ay sonra alın kırışmış botoksa başlayacaksın yani.
İnsan yaşlandırır. İnsan yaşlandırır yani. Ömür törpüsü.
O yüzden genç kalıyorum abi. <laughs>
Enerjiyi çekip kendine yaş olarak.
Tabii herhalde yani.
Ben buraya geldiğimde saçlarım siyahtı.
Tabii çok çok güzel yöntem. Çok güzel yöntem.
Uzun da abi adamın saçları.
Uzun ve siyahtı böyle.
Bak benim saçlarım dökülüyordu artık tamamen. <laughs> Kotardık mevzuyu yani.
Muhteşem, muazzam gerçekten. Sercan Dikme bize çok önemli iki Beşiktaş'la ilgili gelişme verdi.
Evet.
Josef de Souza. Oyuncu artık büyük ölçüde anlaşıldı ve pazar günü İstanbul'a gelecek. Neler söyleyeceksiniz bu transferle ilgili olarak? Özellikle sıcak olarak bir haftadır konuşuyoruz zaten Josef de Souza'yı.
Şimdi özel uçakla getiriliyor olayına bir açıklık getirelim. Bu bir şey böyle hani yıldız falan işte uçak olayı değil. Uçuşlarda sorun var diye biliyorum.
Tabii tabii.
Pandemi, tarifeli seferler.
Evet, uçuşlarda sıkıntı yaşandığı için evet o yüzden getiriyorlar.
Birçok transfer o şekilde getirildi canım. Yurt dışından gelen çok sayıda oyuncu yine bu yöntemle geldi.
Tabii ama kampı var mı, antrenman eksiği var mı onları bilmiyorum. Fakat en kısa sürede eğer o eksikleri varsa onu kapatır bence. Ben şu şartlarda, şu maddi şartlarda, şu transfer limitinin olduğu ortamda mantıklı bir transfer olarak görüyorum. Hem teknik Hem de mali açıdan. Hoca onaylı. Mantıklı bir transfer. Ben Fenerbahçe'de oynadığı dönemde çok beğeniyordum. Bu ligin altın numaralarından biri.
Evet.
Bu lig sert bir lig. Yani böyle sert oyuncular topa sert.
Ki Fenerbahçe'de Josef de Souza'dan sonra o aslında aradığı Josef de Souza ayarındaki oyuncuyu eksikliğini aradı da daha doğrusu diyebiliriz yani Souza.
İstiyor. Ama Elneni'nin yerini doldurur mu? Değil. Çok farklı aslında. Bak çok farklı. Jermaine Lens'in yerini doldurur. Pardon. Jermaine Lens diyorum. Neydi o giden Amerikalı? Bundesliga.
Eski, çok eski oyuncuyu mu diyorsun?
O sen şeyden bahsediyorsun. Aynı isimde iki oyuncu vardır.
Jermaine Jones mıydı?
Jermaine Jones.
Jermaine Jones'u diyorsun.
Jones ne? İşte o tarzda bir oyuncu.
Bilic zamanı gelen.
Hı hı.
Ki Önder Özen döneminde o zamanki Slaven Bilic ve Önder Özen yapılanması bize bir tane Melo lazım diyordu. Yani hem oyunda sert, hem de ikili mücadelede sert, hem de işte hakemle de konuşurken, rakip takım futbolcusuyla konuşurken sertlik. O yüzden gittiler Jermaine'i almışlardı. Ondan sonra bu tarzda bir oyuncu bulamadılar. Şimdi o tarza yakın bir oyuncu Josef de Souza. O tarafına da bakmak lazım diye düşünüyorum. Mesela bir Veli Kavlak olsaydı o zamanki Veli Kavlak.
Hı hı.
Atiba Veli ikili.
Evet, ısıran bir Veli. O zaman tabii çok daha fazla katkı sağlardı şu anki Beşiktaş'a. Ama Josef de Souza bu anlamda bence önemli bir eksikliği kapatıyor ama bir Elneni'nin 3. bölgeye yaptığı ara paslar gibi katkı kıyaslama yaparsa Elneni açık ara önde.
Ilgaz Çınar.
Yani orada tabii Sergen Yalçın'ın takımı tamamen oturduktan sonra Josef de Souza'yı biz savunmanın önünde mi göreceğiz? Yoksa esasında Mehmet Topal'sız oynadığı maçlarda hücuma daha fazla katkı veren, yani geçen seneki Atiba'nın rolünü mü üstlenecek? Ben onu çok merak ediyorum. Sergen Yalçın nasıl konumlandırdı bilmiyorum.
O şeyi, şu anki planlama şu.
Ha?
Orada Mensah var, orada Oğuzhan var, orada Adem Ljajic var.
Hı hı.
O dediğin şey. Ama şu anki şeyde
Josef'i savunmanın önünde konumlandırdı Sergen Yalçın, eyvallah.
ama bak o konuda fikrini de değiştirebilir.
Her şey olabilir abi.
Tabii Sergen Hoca mesela isim vermeyeyim, dün düşünmediği futbolcuyu bugün ilk 11'de oynatabilir.
Evet. Doğru.
Performansına göre. O konuda adaletli. Şimdi Souza baktığınızda evet senin dediğini anlıyorum ben. 8'den ötesi bir şeyse onu görürse yapar onu.
Evet.
Santon'u da soracağım size. İsteniyordu bu oyuncu.
Çok isteniyordu.
Sercan Dikme bir ara vazgeçildiğini de duyurmuştu yine A Spor ekranında ama yine o tarafa dönüldü.
Hı hı.
Aslında belki de şu anda forvet gibi en çok ihtiyaç duyulan mevki sağ bek.
Sağ bek. Yani